Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu yıl Ramazan Bayramı yirmi bir Nisan Cuma gününe denk geliyor. Bayram ikramiyeleri bayramdan önce verilmektedir. Şu anda henüz kesinleşmiş bir tarih açıklanmadı. Ancak tahmin edilen tarihlere göre on yedi Nisan Pazartesi ile yirmi Nisan Perşembe aralığında bayram ikramiyesi hesaplara yatabilir. Bayram ikramiyesi bin yüz lira olarak alınıyor. Ancak enflasyondan dolayı bunun geçen yıla göre değeri düşmüş durumda. İki şekilde arttırılabileceği tahmin ediliyor. Bunlar birincisi yıllık değerleme oranı olan yüzde yüz yirmi iki oranında zam yapılması. Birinci formül bu. Bu şekilde bayram ikramiyesi bin yüz liradan iki bin dört yüz kırk iki liraya çıkarılması düşünülüyor. İkinci formül ise her iki bayram ikramiyesinin toplamının en düşük emekli aylığına eşitlenmesi. Yani beş bin beş yüz liraya eşitlenmesi. Bu durumda da bir bayram için bayram ikramiyesi iki bin yedi yüz elli T L olması düşünülüyor. Değerli izleyicilerimiz, bu gelişmeler, bu öngörüler gerçekleşecek mi? Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.